FIFA 2022'nin güncel transfer ve rating yamasının 64. versiyonuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, gününüz güzel geçiyordur. Şimdi sizlere kadrolar ekranda dönerken yamada yaptıklarımdan bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar Lamine Yamal, Ernest Muçi, Kenan Yıldız ve Semih Kılıçsoy'u istemiştiniz. Onları ekledim. Yeni istekte de bulunabilirsiniz. Zaten 100'den fazla oyuncu eklemiştim. Videonun sonlarında onu da göstermiş olurum. Şimdi bütün Süper Lig'deki oyuncuların rating, potansiyel sözleşme sürelerini el attım arkadaşlar. Çoğunu %80'ini düzenledim. FIFA 22'de bulunan piyasa değeri 1 milyon euro üzerindeki bütün transferler, 1 milyon euro altında olup da yüksek transfer bedeliyle transfer olan oyuncular. İngiltere, İspanya, Fransa, Almanya, İtalya, Arabistan Ligi, Süper Lig'in transferleri. Yine kadroları düzenlendi. Kiralık oyuncuların büyük, büyük bir kısmı gönderildi. Emekli olan oyuncular vardı. Oyundan silinemediği için düşük liglere dağıttım onları kariyerinizi etkilemesin diye. Oyunda olmayan 100'den fazla oyuncuyu eklemiştik zaten. Serbest statüdeki oyuncuları kadrolarına gönderdik. Yani boşa çıkıp da başka yere transfer olanları. Yine milli takım kadrolarını düzenledim. Yaptığım yenilikler bu şekilde arkadaşlar. Kadroları zaten görüyorsunuz. Kadrolara baktıktan sonra hemen yapılışına geçeceğim. Evet, şimdi açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize geliyorsunuz arkadaşlar. Discord nedir kısaca hemen özet geçeyim. Discord topluluğumuzu yönettiğimiz, birlikte oyun oynadığımız, etkinlik yaptığımız, çekiliş yaptığımız her şeyi buradan yönetiyoruz arkadaşlar. Duyurular falan. Yani buraya gelmeniz gerekiyor. Yamalar da burada zaten. Discord bu arkadaşlar. Şimdi geldiniz Discord'a, yapmanız gereken tek bir şey var. Sunucumuza kayıt olmak. Kayıt olmak için kanalıma abone olup videoyu beğenin arkadaşlar. Ardından abone kayıt kısmı var. Buraya ekran görüntüsünü atıyorsunuz. Bu kadar. Bunu yaptıktan sonra sunucuya ben sizi kaydediyorum. Sunucudaki bütün kanallar sizlere açılıyor arkadaşlar. Buradan duyuruları falan takip edebilirsiniz. Hemen geldiniz, ilk yapmanız gereken rol alma kısmı. Buradan oynadığınız oyunlara dair rol alabilirsiniz ve 4 büyük takımın haberlerini, maç linklerine erişmek istiyorsanız da buradan 4 büyük takımın emojilerine basabilirsiniz. Yine burada indirim duyuru yaptığımız videoda istekte bulunabileceğiniz kısımlar var. Aşağıya geliyoruz arkadaşlar. Sol kısımda yamalar var. Burada 24 yamaları, 22, 23, 21, 19 görüyorsunuz. Onların hepsine erişim sağlayabiliyorsunuz. Geldik 22 yamalarına. Şimdi burası önemli. Alevli olan yamaların hepsi sunucumuza kayıtlı olan herkese açık arkadaşlar. Hemen göstereyim neler var. Modları kurabileceğiniz mod manager indirme linki. 22'ye özel güncel yaz transfer yaması. Pardon, güncel değil. Yaz transferinden kalan ücretsiz kayıtlı olanlara özel yama. FIFA 22 tema yamaları arkadaşlar. Burada videosunu da çektim zaten, izleyip istediğinizi kullanabilirsiniz. Yine Dünya Kupası modu var ama bu güncel transferle beraber çalışmaz. Diğer yamalarımla uyumlu değil. Onun dışında krampon yamamız var. Yine videosuna bakıp hoşunuza giderse yapabilirsiniz. Yine scoreboard yamalarımız var çeşitli ülkelere göre.
Türkiye'yi tavsiye edebilirim sizlere. Yine burada forma yamamız var ama bunlar 2023'ün formaları. 2024 forması isterseniz onlar da burada arkadaşlar. Şimdi bundan sonrası elmaslılar arkadaşlar. Elmaslılar ne derseniz de İtalya Ligi lisansı var, çim yaması var. Gayet burada gördüğünüz gibi güzel gösteriyor. Geçen yılın yükselen takımları ve formaları var. Bu yılın yükselen takımları ve formaları var. Samsun Pendik Rize zaten görmüştünüz kadrolarda. Onun yapılışını da oradan bakacaksınız. Reytingli yamamız şu an devam ediyor. Serinin devamı ise burada. Versiyon 64, size buradaki yenilikleri saymıştım ben videoda. Onu buradan indireceksiniz. Şimdi bu elmaslara sahip olmanız için arkadaşlar üye olmanız gerekiyor. Üyelikte burada bilgileri var. Burada gördüğünüz çeşitli haklardan faydalanabilmek, bana destek olmak adına. Bu yaptığım işler arkadaşlar küçük görünüyor olabilir ama ben buna 1000'den fazla saat ayırdım FIFA 22'de. O yüzden kolay değil bunları yapabilmek. Zaten bu kadar detaylı yapan da olduğunu düşünmüyorum. O yüzden mecburum bu şekilde yapmaya. Burada da üyelik mantığımız var. Mesela 3 aylık üyelik 125 lira demişim. Videodan gelenlere özel bana söyleyin. 100 liraya vereceğim sizlere arkadaşlar. Buradaki süreler boyunca oyunlara ben güncelleme yaparsam gördüğünüz gibi sahip oluyorsunuz. Atıyorum 3 aylık üyelik aldınız. Nisan ayındayız. 27 Temmuz'a kadar mesela üye oluyorsunuz. 25 Temmuz'da bile ben güncelleme paylaşsam buna sahip oluyorsunuz. Ama mesela ben Ağustos'un sonunda mesela Galatasaray 2-3 tane oyuncu aldı. Trabzon mesela Modric aldı. Ağustos'un sonunda ben bu güncellemeyi yaptığımda buna erişiminiz olmuyor ama üyeliğinizin sonuna kadar kullandığınız bütün yamalar kalıcı olarak sonsuza kadar sizin arkadaşlar. Üyelik mantığı bu şekilde. Tek seferlik vermiyorum çünkü bir sonraki güncellemelerde de sahip olmanız adına süreli yaptım. Yani tamamen size fayda sağlıyor. Ücretlendirmede benim yaptığım emekler karşılığında bana fayda sağlıyor. Lütfen burada anlayışlı olmanızı rica ediyorum. Geldiniz, özelden bana yazdınız. Diyorum 4 aylık FIFA 22 Premium almak istiyorum. Ben size yardımcı oluyorum arkadaşlar. Ardından geldiniz. Burada Premium FIFA 22 kanalı var. Yetkiyi aldıktan sonra buraya giriyorsunuz. Burada bütün şifreli dosyalar ve şifreler var. Bunlar sadece sizlere özel görünecek. Şimdi ben buraya eklemedim ama V64'ü videodan sonra eklemiş olurum. Şu an buradan indirebiliyorsunuz zaten. Buradan indireceksiniz. Şifreyi de ben buraya yazacağım. Yine aynı bu şekilde V64 yazacağım. İndirme linkini, yanına da şifreyi koyacağım. Şifre de bu siyah yerde arkadaşlar. Siyah yere tıkladığınızda şifreyi göreceksiniz. Ben şu an basmıyorum şifre görünmemesi adına. Şimdi hemen gelelim nasıl indireceğimize. FIFA 22 transfer yaması geldik burada arkadaşlar. Yan V64'e tıkladık.
Burada 5 saniye bekliyoruz. Hiçbir yere tıklamıyoruz. Çok hızlı göstereceğim nasıl geçildiğini. Linke tuşuna ard arda basıyoruz. Bende makro tuşu var. Hızlıca bastım ve açıldı. Gördüğünüz gibi başka hiçbir reklam yok. Burada bakıyorsunuz 22 transfer yaması ve 64. Başka hiçbir şey indirmeyin arkadaşlar. Şifremizi yazdık. Evet, dosyamız indi arkadaşlar. Dosyamızı hemen ben masa üstüne atıyorum. Burayı kapatıyoruz. Discord'u küçültüyoruz. Buradan sonrası arkadaşlar FIFA'nın kayıt dosyaları. Orayı göstereceğim size. Oyununuza bir şey mi oldu? Bir sorun mu var? Açılmıyor mu? Önemli olan kariyerlerinizi mi kurtarmak istiyorsunuz? O dosya burası arkadaşlar. Buranın yedeğini alın. Ondan sonra oyunu 500 kere silseniz, yeniden yükleseniz burayı buraya attığınızda, yani burayı buraya derken belgeler 22 settings klasörünün içine buradaki kayıt dosyalarınızı geri attığınızda oyuna yeniden girip kariyerinizden devam edebilme imkanınız var. Şimdi onu da belirttikten sonra squad dosyamızı buraya atıyoruz. Ben de yanında bir çıkıyor çünkü aynı dosyadan var. Ben bunu şimdi siliyorum. Dosyanızı buraya attıktan sonra arkadaşlar oyuna giriyoruz ve oyunda profilden yükle kaydet işlemimiz var. Hemen onu göstereceğim sizlere. Şimdi oyuna girdik. Özelleştire geldik. Burası önemli arkadaşlar. Profil diyoruz. Kadroları yükle diyoruz. Burada Samet AZAK, Gen ve Transfer ve 64'ü seçiyorsunuz arkadaşlar. Seçtikten sonra bir geri geliyoruz. Takım kadrolarına giriyoruz. Bakıyoruz Trabzonspor'a Uğurcan 77'ye düşmüş mesela. Munier var sağ bek, tamam. İşte Balotelli 76'ya düşmüş. Gördüğünüz gibi kadrolarımız güncel. Semih Kılıçsoy, Muçi'yi oluşturmuştuk. Onları gördüğünüz gibi güncelse eğer kadroları kaydete geliyorsunuz. Yine seçip onaylıyorsunuz ki oyundan çıktığınızda kadrolar gitmesin. Hemen tekrardan kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi kadrolar burada. Yine Samsunspor'un logo, isim ve kadrolarına sahip olmak için de Discord sunucumuzdaki modları kullanabilirsiniz. Zaten onları gösterdim size. Süper Lig gördüğünüz gibi güncel bir şekilde. Hemen sizlere oluşturduğum oyuncuları da göstereyim arkadaşlar. Buradan şöyle hızlıca geçeceğim. Siz videodan bakarsınız arkadaşlar. En son eklediklerimi zaten söylemiştim. Yeniden göstereceğim sizlere. Burada arkadaşlar Kenan Yıldız'ı yeni oluşturdum. Bunların potansiyellerini de düzelttiğim için gelişecekler. Lamine Yamal özellikle 94 potansiyel yanlış bilmiyorsam. Onu da ekledik. Semih Kılıçsoy yine yüksek potansiyelli. Muçi de burada. Bence benzettiğimi düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle Muçi'ye bayağı benzedi. Yamal da bu kadar oldu. Oluşturulan oyuncular bu şekildeydi. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz ve destek olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.